Selam herkese, pimat 1'e hoş geldiniz. 41 günlük TYT kampımızın bugün 40. günü. Bugün son kez ders işleyeceğiz. Yarın genel bir değerlendirme yapacağız. Bir canlı yayın yapacağız inşallah. Devamında da bir deneme sınavı planlıyoruz. Şimdi bugün olasılığın son kısmını tamamlayacağız. Soru çözümleri yapacağız bugün olasılıkla ilgili. Dün de söylemiştim. Olasılık konusunda çok fazla soru tipleri var. Elimizden geldiğince biz farklı farklı soru tiplerinden örnekler yapacağız. Siz de kaynaklarınızdan bol bol çözümlerinizi yapın. Hadi bakalım. Birinci sorumuz şöyle. Bir zar atılıyor. Zarın 4 ve asal sayı gelme olasılığı kaçtır? Şimdi zar atıldığında evrensel kümemizin elemanları neler olacak? Onları yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi zarın 4 gelmesine A olayı diyelim. Asal sayı gelmesine de B olayı diyelim. Nelerdir asal sayı? 2, 3 ve 5. Şimdi A ile B kümelerini kesiştirirseniz boş küme olduğunu görüyorsunuz. Demek ki A ile B ayrık kümeler. Dolayısıyla V de bizim kümelerde kesişim anlamına geliyordu. Dolayısıyla A ve B'nin birlikte olma olasılığı A kesişim B'nin eleman sayısı 0 olduğundan, yani boş küme olduğundan olasılığı da nedir? 0'dır. İkinci sorumuz diyor ki bir kutuda 1'den 10'a kadar numaralandırılmış kartlar vardır. Kutudan rastgele çekilen bir kartın 2 olması veya 8'den büyük olma olasılığı nedir? Gene önce evrensel kümemi yazıyorum. 1'den 10'a kadar numaralandırılmış rakamlar olduğuna göre evrensel kümem 1, 2, 3, nokta nokta 10'da bitecek. Yani 10 elemanlı bir küme. Tamam. Şimdi kartın 2 olmasına A diyelim. A olayı kartın 2 nolu kart olması. 8'den büyük olmaya da B diyelim. 9 ve 10 olabilir 8'den büyük. Şimdi burada da bir veya var. Veya kümelerde neye eşitti? Birleşime eşitti. O zaman A birleşim B. A ile B'yi birleştirirseniz 2, 9 ve 10 olur. Şimdi onun olasılığını sormuş bizde. Yani A birleşim B'nin olasılığı eşittir. A birleşim B'nin eleman sayısı bölü evrensel kümenin eleman sayısıdır. Birleşim 3 elemanlı görüyorsunuz. Evrensel kümemizde 10 elemanlıydı. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? 3 bölü 10 oldu.
Evet, üçüncü sorumuzda 16 kız ve 12 erkek öğrencinin olduğu bir sınıfta kızların 4'ü erkeklerin 2'si gözlüklüdür. Sınıftan rastgele seçilen bir kişinin gözlüklü kız veya gözlüksüz erkek olma olasılığını istemiş bizden. Hemen bakalım. Bu tarz sorularda mutlaka bir tablo yapın. O size kolaylık sağlayacaktır. Kız ve erkek diye şöyle yapıyorum. Buraya da gözlüklü gözlüksüz yapayım. Gözlüklü ve gözlüksüz diyelim. Evet, şimdi verilenleri yerleştirelim. Toplamda kızların sayısı 16 olacak, erkeklerin sayısı 12 olacak. Yani sınıf mevcudumuz 28. Bu bizim evrensel kümemizin eleman sayısı. Şimdi diyor ki kızların 4'ü erkeklerin 2'si gözlüklüdür. Kızların gözlüklü olan 4, erkeklerin gözlüklü olan 2. Toplam 16 kız var. 4'ü gözlüklü ise geri kalan 12'si gözlüksüzdür. Toplam 12 erkek var. İkisi gözlüklü ise 10 tanesi gözlüksüzdür. Şimdi bize sorulana bir bakalım. Rastgele seçilen bir kişinin gözlüklü kız, A diyelim buna. Gözlüksüz erkek, buna da B diyelim. Şimdi arada veya var. Veya ne demekti? Kümelerde birleşim. Yani P, A birleşim B'nin olasılığı soruluyor bize. Şimdi A'nın olasılığını buluyorum. Yani gözlüklü kız. Kaç tane gözlüklü kızımız var? 4. Evrensel kümenin eleman sayısı 28. Tamam. PB'yi buluyorum. PB dediğimiz gözlüksüz erkek. Kaç tane gözlüksüz erkek var? 10. Evrensel kümemizin eleman sayısı 28. Peki gözlüksüz erkekle gözlüklü kız arasında ortak bir eleman var mı? Yok. Yani A kesişim B kümesi boş küme. Yani ayrık kümeler. Ayrık kümelerse birleşimin olasılığı neye eşitti? A birleşim B'nin olasılığı olasılıkların ayrı ayrı toplamına eşitti. Dolayısıyla A birleşim B'nin olasılığı 4 bölü 28 artı 10 bölü 28, o da eşittir 14 bölü 28 olur. Sadeleştirirseniz de 1 bölü 2'yi bulursunuz. Evet. Pardon, bir kere gelelim. Evet, dördüncü sorumuz. Burada A ve B ayrık iki olay demiş. A'nın olma olasılığı 1 bölü 3, A'nın veya B'nin olma olasılığı 7 bölü 12, B'nin olma olasılığı nedir demiş. Şimdi okuduğumu matematiksel olarak ifade ediyorum. Diyor ki A ile B ayrık olaylardır diyor. Demek ki A ile B'nin kesişimi boş küme.
Tamam. A'nın olma olasılığı yani PA eşittir 1 bölü 3. A'nın veya B'nin olma olasılığı P, A veya demek birleşim demek. A veya B'nin olasılığı 7 bölü 12. B'nin olasılığı yani PB, bunu da soruyor bize. Bakın az önce çözdüğümüz soruya benziyor. Sadece soruş tarzı farklı. Eğer iki küme ayrık ise birleşimin olasılığı olasılıkların ayrı ayrı toplamıyla bulunuyordu. Yani PA artı PB'ye eşit. Şimdi birleşimin olasılığı 7 bölü 12 verilmiş. A'nın olasılığı 1 bölü 3 verilmiş. B'nin olasılığı da soruluyor. Ne yapıyorum? 1 bölü 3'ü bu tarafa atıp işlem yapıyorum. 7 bölü 12 eksi 1 bölü 3 eşittir PB'ye. Hemen şunu 4 ile genişletirseniz 3 bölü 12 eşittir PB olur. Buradan da sadeleştirirseniz 3 ile 12'yi 1 bölü 4'ü bulursunuz. Bir sonraki soruya bakalım. Çok pardon. Burada da evrensel kümenin 3 ayrı olayından bahsetmiş A, B, C. Onlarla ilgili olasılıkları toplamını vermiş. Bizden de PB'yi istiyor. Ben aslında bakın hiçbir şey yapmadan taraf tarafa toplayacağım. Denklem gibi düşünürseniz siz de eğer. Bakın taraf tarafa topluyorum. Şuraya yazıyorum. PA artı PB artı PA, pardon PB artı PC eşittir. Neye eşit? 3 bölü 8 artı 7 bölü 8 eşit. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Eğer A, B, C, E evrensel kümesinin 3 olayı ise bu 3 olayın olasılıkları toplamı yani PA, PB ve PC. Bu üçünün toplamı şuraya yazayım ben. PA, PB ve PC'nin toplamı daima 1'e eşittir. Dolayısıyla ben şimdi bunların yerine 1 yazarsam eğer 1 artı PB eşittir diyorum. 3 bölü 8 ile 7 bölü 8 toplarsanız 10 bölü 8 olur. Bir diğer tarafa atın. PB eşittir 10 bölü 8 eksi 1, o da eşittir 2 bölü 8 olur. Sadeleştirirseniz 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 4, 1 bölü 4 cevabını bulursunuz. Evet, bu sorumuzda da diyor ki bir çift zar atıldığında üste gelen sayıların toplamının 6 olma olasılığı nedir? Şimdi gene önce evrensel kümenizi yazacaksınız her zaman. Bir çift zar atılıyorsa evrensel küme, bir çift zar demek 2 zar demek. 6 üzeri 2 yani 36'dır. Şimdi bizden istenen üste gelen sayıların toplamı 6. Şimdi üste gelen sayıların toplamı 6 olacak şekilde düşünelim zarımızı. Mesela birinci zarımız 1 gelir, ikinci zarımız 5 gelebilir. Veya tersi, birincisi 5, ikincisi 1 gelebilir. Toplamları 6. Birincisi 2, ikincisi 4 gelebilir. Ya da birincisi 4, ikincisi 2 gelebilir. Ya da birincisi ve ikincisi ikisi de 3 gelebilir. Başka da bir durumumuz yok. Şimdi A'nın eleman sayısı kaçtır? Sayarsanız eğer 5 elemanlı bir küme. Bizden bunun olasılığını istemiş. Yani PA'yı istemiş. Neydi bir olayın olasılığı? O olayın eleman sayısı bölü evrensel kümenin eleman sayısı. Yani istenen durum bölü tüm durum. İstenen 5. Tüm durum 36. O zaman cevabınız 5 bölü 36 olur. Evet, bu defa bir madeni para arka arkaya 6 kez havaya atıldığında paranın üst yüzünde 2 kez tura, 4 kez yazı gelmesi olasılığı nedir diyor. Önce gene evrensel kümemi yazıyorum. Bir madeni parayı 6 kez havaya arka arkaya atarsanız evrensel kümenin eleman sayısı 2 üzeri 6 yani 64 olur. Şimdi bizden istenen durum ne bakın? Bizden istenen durum paranın üst yüzünde 2 tura 4 yazı gelsin diyor. Yani ne isteniyor bizden? Tura tura 4 tane de yazılacak. Yazı, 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 yazı. Şimdi bunların eleman sayısını bulacağız. Kaç tane yazabiliriz bu şekilde? Sıralamanın önemi yok burada çünkü. Hemen buluyorum. Bu tekrarlı permütasyona giriyor gördüğünüz gibi. Kaç eleman var burada? 6 eleman var. 6 faktöriyel. 2 tane T var. 2 faktöriyel. 4 tane Y var. 4 faktöriyel. Evet, bunu bir sadeleştirelim. 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyele kadar geldim. 2 faktöriyel 2'dir zaten. Çarpı 4 faktöriyel dedim. Şimdi sadeleştiriyorum. 4 faktöriyeller gitti.
Burası ne oldu? 30 bölü 2'den 15 oldu. Şimdi soruma devam ediyorum kaldığım yerde. Yani benden istenen 2 tura 4 yazı gelecek kümenin eleman sayısı 15. İşte bunun olasılığı istenmiş. PA eşittir A'nın eleman sayısı bölü evrensel kümenin eleman sayısı, yani 15 bölü 64 olur. Evet. Son sorumuz olsun bu da. Bu defa bir torbada n tane bilyeden 6'sı yeşil, 8'i beyaz ve geri kalanları mor renklidir. Bu torbadan rastgele alınan bir bilyenin mor olma olasılığı 8 bölü 15 olduğuna göre n kaçtır diye sormuş. Hemen bakalım. Yeşillerimizin sayısı 6, beyazlarımızın sayısı 8. Tüm bilyelerin sayısı n ise eğer, geri kalanlarda morsa morların sayısı n eksi 14 olur. Çünkü beyaz ve yeşillerin toplamı 14. Şimdi bakıyoruz. Diyor ki torbadan rastgele alınan bilyenin mor olma olasılığı. Mor olma olasılığı eşittir morun eleman sayısı bölü evrensel kümenin eleman sayısı. Şimdi morun eleman sayısı n eksi 14. Evrensel küme n, zaten n tane bilye vardır diyor torbada diyor. Şurada bakın. Neye eşitmiş bu? 8 bölü 15'e eşitmiş. Bundan sonrası işlem yapacağım. Oran orantı gibi düşünebilirsiniz. İçler dışlar yapabilirsiniz. Hemen yapalım. 8n eşittir 15n eksi 15 ile 14'ü çarparsanız ne yapar? 150, 4, 60, 210 yapar. Bilinenler bilinmeyenler yapalım. Bunu buraya atalım 7n, bunu buraya atalım 210, n buradan 30 olarak bulunur. Bizden de n istemiştim. Evet, şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.